RuLingGame her zaman arkadaşlar, ben size bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Rosa Villa map'indeyiz. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Umarım güzel bir oyun olur. Her zamanki gibi ortaya koşacağım. Ondan sonra da bir tarafa doğru gideriz. Evet, go. Umarım güzel item alırım. Tamam, iyi armor aldım sayılır. Hemen şimdi bir tarafa doğru gittim. Evet, sadece TNT çıktı maalesef. Umarım şundan kılıç çıkar. Tamam, güzel. Arkadaşlar bugün sizlerle yine bir tabii ki de bir konu hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz yeni bir sistem aldım. Artık bilgisayarım eskisi gibi kötü değil yani. Her oyunu ultra ayarlarda kaldırabilecek bir seviyede. Ve ben de sadece Minecraft çekmek istemiyorum. O yüzden size sorayım dedim. Minecraft dışı oyunlar çekmeye de başlayacağım. Tabii ki de bu Minecraft'ın gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Minecraft da gelecek fakat artık yani Minecraft dışı oyunlar da çekmeye başlayacağım yani. Sizden isteğim hangi oyunların gelmesini isterseniz onu yorum olarak yazın. En çok hangi oyunu isterseniz ona göre çekeceğim. Fakat yazmadan önce yorumlara bakın, eğer daha önce o yazılmışsa siz de onu tekrar yazmak yerine o yorumu beğenirseniz daha iyi olur. Dediğim gibi en çok istenilen, en çok oynamamı istediğiniz oyunun serisine başlayabilirim veya inceleme gibi bir çekebilirim yani. Çünkü Minecraft'ta sadece bir yere kadar, başka oyunlarda çekmek lazım. Başka kitlelere ulaşmak için. O yüzden dediğim gibi yorumlara yazın. Fakat o oyunu başka biri yazdıysa önceden onu yazmak yerine siz de o adamın yorumunu beğenirseniz benim için daha iyi olur. Hop, şuna bakalım. Tamam. Şöyle pusulayı alayım. Evet. Öyle yani. Ama belki günde iki video falan da gelebilir. Tabi sınav haftası olmadığı zaman biliyorsunuz yani okullar da açıldı. Okullar açıldığından da yani artık eskisi gibi yarı yıl tatilindeki gibi yani rahat rahat da video çekemiyorum. Çünkü çok vaktim olmuyor. Belki o en çok istediğiniz oyunu ve Minecraft'ta eğer vaktim olursa günde iki video şeklinde falan da atabilirim. Ama tabi bilemeyeceğim. Tabi bir de bizim şöyle bir sıkıntımız olacaktır. Direkt yani başka bir oyuna geçersek Minecraft kadar izlenmeyecektir. O yüzden sizden de tabii ki de bir isteğim var. Lütfen Minecraft kadar yani ileride çekeceğim diğer oyunlara da ilgi gösterin. Evet, bunu da kestik. Bu arada 5 kişi kaldı yani oyun bayağı bir hızlı ilerledi. Neyse. Öyle yani yoruma yazmayı unutmayın. Her türlü oyun olabilir, benim için fark etmez. Belki korku oyunu falan da olabilir. Belki facecam falan da çekebilirim yani, belli olmaz. Evet, deathmatch'te başlıyor. Şurada da bir adam var. Gidip onu da deathmatch'ten önce kesersem iyi olabilir. Bu arada hala benim abi uf, öleceğim, canım çok az. Golden Apple yemek istiyorum. Adam orada TNT falan patlattı. Ama adamın da canının az olduğunu düşünüyorum. Gel buraya. Adamın var ya canı şu an o kadar azdır ki anlatamam size.
Katniss. Evet, ölmedi. Ah be, okum bitti ya. Çok şanssızım. Burada çok fazla ok çıkmıyor. Neyse, adamı kovalamaya devam edeyim. Çünkü kılıcım da çok iyi değil yani. Wooden Sword'um var. Bu şekilde de deathmatch'e başlamak açıkçası istemiyorum. Bir de adam bana maalesef golden apple yedirdi. O yüzden de öldürmek istiyorum. Adam da mı lag oluyor, bende mi lag oluyor? Bakalım. Galiba bende lag var. Gel buraya lütfen. Evet, adam gitti artık, yapacak bir şey yok. Hemen ortaya bir gittim ben. Ortada şey diyorlar. Neydi o? Dispenser oluyor diyorlar. Oradan alıyorsun falan diyorlar da ben şu ana kadar göremedim yani. Fakat herkes de fark ettiyseniz ortaya koşuyor. Büyük ihtimalle öyle bir şey var. Ama ben şu ana kadar hiç görmedim. Bunlar kapışıyor. Bu arada clean up falan da çıkabilir. Adamda lag oldu. Hop, şunun Iron Sword'unu aldım hemen. Bunun da canı bayağı bir az. Diğer adam maalesef Ghost Kill yedi yani. Bu da çok kötü bir şey bence. Tamam, diğer adam da clean up'a geliyor büyük ihtimalle. Oyunu kazanacak gibiyiz. Gel buraya dostum. Evet, ölecek ve GG. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.